EYS'ye hoş geldiniz. Alkışlarınız Yasemin Sakallıoğlu için arkadaşlar. Soldaki Yasemin Sakallıoğlu ise sağdaki kim?
Photoshop yok. Biraz ama çenemle oynanmış.
Gözler?
Gözler kalbin aynası.
Hiç kibar olmayacak ama.
<laughs> Allah'tan tuvalet kağıdı vermedi.
Sabit Kanca filmiyle İsmail Baki, Fırat Sobutay geliyor alkışlarınızla. Ne anlatıyor Sabit Kanca bu filminde?
Gerçekten 10 numara bir film yapmışsınız diyorlar.
Sizinle bir araya gelmeniz nasıl oldu?
Orada ama bayağı kilolu öyle bir karakterdi.
Bayağı dedi 2 kilo fazlam var aynı.
Sinan Akçıl!
Adamın karısı mutfakta yemek yapıyor. Diyor ki karıcığım seni ilk günkü gibi seviyorum diyor. O da diyor ki ulan zaten dün evlendik. O da diyor ki ulan zaman geç.
Uzak bir yer seçsen bize gel gidelim.
Şimdi programımızda daha önce yapmadığımız bir şey yapacağız. Ve programımızı gece moduna çevireceğiz. Alkışlar Oytun Erbaş'a gelsin değerli misafirler.
Bu virüsün şöyle bir özelliği var. %85 biraz ateş yapıyor, öksürük, aksırık geçiyor. Salgınlarda en ucuz korunma yöntemleri, en etkili korunma yöntemleri.
Eser Yenenler Show yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.